Bak bu esas gübre orada. Nereden geliyor? Esas gübre orada yani. Direkt derenin içinde de yani. Sonuçta bu Alibey'e kadar gidiyor. Yani bunlar hep
Ahmet konuş, Ahmet.
Yok ben ne konuşayım?
He?
Siz bana hacıyı getirin ben konuşayım.
Hacılar ne işi var?
Ben öyle kuru kuru konuşmam. Ben bu ibneyi getirin.
Hacılar Şurada bizim evlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, burada yaşıyoruz biz. Oradan gelen pislik de burada işte. Şurasını bir gör Allah aşkına, şurasını da gör, evlerimizi de bir gör. Acaba o yetkililer gelip burada yaşarlar mı bizim gibi? Buna katlanırlar mı? Onların çoluk çocuklarını nasıl koruyorlar biz onları biliyoruz. Bizim çoluğumuz çocuğumuz şurada oynayacak ya Allah aşkına ya.
Yaz aylarında daha çok oluyor değil mi koku?
Ve de kapı açamıyoruz. Şu anda sabahtan açamıyorsun ya. O kadar pislik gördünüz tonlarca. Oradan gelen bu kadar çoluğumuz burada elli, elliden yüzden yukarı çocuk var ya. Burada on beş yirmi hane var. Yukarısı burada. Biz burada şu halimize bakın.
Endişeniz biraz daha çocuklar değil mi?
Allah aşkına. Abi çoluğumuz çocuğumuz burada çok kötü durumdayız biz ya.
Nefes alamıyoruz.
Çok zor durumdayız biz burada Allah aşkına ya. Biz kimsenin hayvancılık yapmasına karşı değiliz. Bunu herkes bilsin. Hayvancılık da bir müsait yerde yapılır ya. Gel terenin içinde o da tendalar. Resmi bir şey yok. Hepsi kaçak, ruhsatsız, hiçbir şeysi yok onların ha.
Ha? Bunu deyin ha.
Gelmiş, onu, onu orada yapmış, bizi rahatsız etmiş. Bizim hakkımızı yiyor. Hemen sanki bizi mahvettiler ya. Bu memlekette toprağı kirlettiler, havayı kirlettiler, suyu kirlettiler, bizi bu hallere koydular. Herkes kendi çıkarının peşinde. Vatandaşı, milleti düşünen yok. Buna karşıyız biz. Hayvancılığa karşı değiliz. Belki derler ki adam hayvan bakacak, çoluk çocuğuna bak. Ama böyle bir şey yok. Yukarıda da var. Adam ne pisliğini niye veriyorsun oraya? Sende hiçbir vicdan yok ya.
Hı hı. Yani hafif bir yağmurla ve bir de barajdan gelen su, şey göletten gelen suyla o hayvanın pisliği sizin kapınıza geliyor.
Bir yağmur Allah aşkına. Heh. Abi baraj dolduğu var.
Aynen, aynen öyle. Ha.
Dere akıyor buradan. Gördün, şuralardan akıyor.
Aa bak dün, dün, dün akşam bırakmış bu suyu, bu pislik buraya geldi.
Şuralardan akıyor.
Ben Biliyorum işte. Ben boşuna konuşuyorum, ben biliyorum ya. Ben geldim. Olan şeyleri söylüyorum. İbrahim varken bak konuşacağım.
Burada kurbağa çanlı vardı burada. Kurbağa sesinde duramazdık biz şurada. Burada su tavukları vardı. Burada her şey vardı. Burada ördekler geliyordu buraya ya. Her şeyi öldürdüler, pididiler. Barajdan balık fazla, su fazla geliyordu, taşıyordu, geliyordu buralara. Çocuklar küçük balıkları dolduruyordu. Şimdi bak simsiyah su akıyor işte. Şimdi küpre akıyor ya.
Uzun lafın kısası, lafın özü o e, ne, ne diyorlar?
Mandıra.
Mandıralar, yani o çiftlikler olmadan gayet burada yine az çok bir nefes almış oluyor, al, alabiliyorduk. Ama şu anda maalesef dışarıya çıkıp da pencereden nefes alamıyoruz.
Yok şimdi oğlum, yok yok.
Sinek pisliğinden, bok pisliğinden.
Hiçbir durumumuz yok.
Yani hayat bir nevi öldürdüler daha doğrusu. Bunu lütfen yetkililerden ricamız gelip bir an evvel el atıp bu işi çözmelerini rica ediyorum.
Şimdi devlet baba bana haftada bir gün verdi dışarı çıkmak için izin. Allah'tan burası biraz e, tenha da.
Bizim evimiz önü biraz iyidir.
E çık dışarı, ben şimdi gelip de şunu seyredeceğim. Bunu bana layık görüyor. Ondan sonra da geliyorsan vatandaşsın diyor. Ya yap bunu, beni kurtar bunlardan. altmış beş sene uğraştım memlekette, ben çalıştım, dıdındım, bir şeyler yaptım gibi rahat edeyim diyene şimdi de
Pislikten nefes alamıyoruz.
pislikle nefes alamıyoruz. Halimiz budur yani.
Yani.
Şu anda hava soğuktu, az daha sıcakladı mı sinekten geçilmiyor burası.
Ya muhterem.